İyi akşamlar değerli izleyiciler. İyi akşamlar Köksal Ustaoğlu Facebook sayfası takipçileri. İyi akşamlar Akçaabat'ın Sesi YouTube sayfası takipçileri. Yine biz bize sohbetimizin bir akşamındayız. Evet, Ramazan süresi boyunca Köksal Ustaoğlu Facebook sayfası ve Akçaabat'ın Sesi Facebook sayfası ve Akçaabat'ın Sesi YouTube sayfasında gerçekleştirmiş olduğumuz Akçaabat'a özel, Akçaabat insanına özel, Akçaabatlı değerlere özel programlarımızın bu akşam bir yenisini daha ekleyeceğiz. Çok önemli bir insan, çok önemli bir konuğumuz var. Yıllar önce Akçaabat'tan, Salacık'tan, Akçaabat'tan Ağanda'ya, Ağanda'dan Darıca'ya, Darıca'dan Salacık'a doğru uzanan bir yol güzergahımız. Ve oradan baba mesleği olan denizcilik mesleğini İstanbul'da devam ettiren çok değerli bir insan, çok değerli büyüğümüz, abimiz, saygı duyduğumuz bir insan. Onunla bu akşam bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sohbetimizde yer yer Akçaabat'ı konuşacağız, yer yer meslek hayatını konuşacağız, yer yer yapmış olduğu meslekle ilgili gelişmeleri, güncel hayatı konuşacağız. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Zaten jenerikte gördünüz, reklamlarda gördünüz, çok değerli büyüğümüz Ersagun Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin KOCABAŞ bu akşamki konuğumuz. Şimdi Hüseyin Kocabaş'ı birazdan ekrana alacağım. Yalnız jenerikten sonra çok önemli konularımız var, çok önemli gelişmelerimiz var. O gelişmeleri de sizlerle birlikte yaşayacağız birazdan. Evet, Sayın Hüseyin KOCABAŞ. Hoş geldiniz efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Sayın Ustaoğlu. Öncelikle teşekkür ediyorum bu nazik davetiniz için. Bir bayram öncesinde hemşehrilerimle beraber olabilme lütfunu bağışladınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buyurun.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz. Burada izleyicilerimize de bunu belirtmek istiyorum. Değerli Hüseyin abi diyeceğim. Çok samimi bir abi.
Tabii buyurun, Estağfurullah.
Eğer yanlış Yorumlama anlamında.
Sorun yok.
Çünkü çok Akçaabat'ta değerlerimizi ağırlıyoruz.
Yok, sorun yok.
Akçaabat'a gönül veren insanlarımızı ağırlıyoruz. O anlamda resmiyet olabilir ama abi kardeş ilişkisi içerisinde saygı duyuyorum abiciğim. Bu anlamda abi dersen bir mahsur yok değil mi? Evet.
Kesinlikle, buyur.
Hüseyin abicim yakın zaman içerisinde bir sanıyorum bir bypass ameliyatı geçirdi. O anlamda kendisine geçmiş olsun, dileklerimizi iletiyorum. Şu anda evde istirahat halinde ama bizi kırmadı. Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri de sürekli de takip ediyor. Çok hoş bir programın olacak olduğunu tahmin ediyorum. Bu anlamda da izleyicilerimizin eğer Hüseyin abiye soruları da olursa Köksal Ustaoğlu Facebook sayfasını takip etsinler. Akçaabat'ın Sesi YouTube sayfasını takip etsinler. Hüseyin Kocabaş'a Akçaabat'tan yaşadığı günlerle ilgili ve yapmış olduğu işlerle ilgili, uğraşmış olduğu sektörlerle ilgili keza birazdan onlardan bahsedeceğim. Çok geniş bir background'u var Sayın Hüseyin abinin. Çok geniş bir iş yelpazesi var. Özellikle yönetim kurulu başkanlığı yapmış olduğu birçok dallar var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Ben Hüseyin abiye sözü vermeden önce mesela 8 yıl İstanbul Anadolu Yakası Akçaabatlar Derneği'nde yönetim kurulunda görev yaptı. Bir Akçaabatlı olarak Anadolu yakasında. Koster Yönetim Kurulu Başkanlığı, Koster Amatörleri ve İşletmeciliği Derneği,
Armatör.
Armatörleri İşletmeciliği Derneği Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini herhalde devam ettiriyorsunuz değil mi Hüseyin abi şu an?
Devam ediyorum. Evet.
Altın Oran Derneği kurucu Yönetim Kurulu üyesi. Altın Oran Derneği'nde özellikle Bosna Hersek'te ve Türkiye'de ve Tanzanya'da sanıyorum çok önemli yardım kampanyalarını yaptınız. Onlarla ilgili birazdan da herhalde söz alacaksınız abi, söylersiniz. Testa Investest Danışmanlık Hizmetleri Ticaret Limiti Şirketi ortağı ve genel müdürü. Özellikle Ukrayna'dan ülkemize bazalt elyafı üretim teknolojini transfer ediyor. Teknoloji transferi yapıyor. Bazalt taşıyan elyaf üretimi de yapıyor Hüseyin abi. Tanzanya'da, Gana'da projeler yaptı, yapmaya devam ediyor. Kaltur Denizcilik Ticaret ve Sanayi Limiti Şirketi Genel Müdürü, şirket sahibi Sayın Hüseyin KOCABAŞ abi. Ersagun Denizcilik Turizm, Ticaret ve Sanayi Limite Şirketi Genel Müdürü. Ayrıca Bosna Hersek'te Müslüman çocukların eğitimi için Zarnitsa bölgesinde bir ilkokul inşaatı yapan hayırsever de bir iş adamı değerli Hüseyin KOCABAŞ. Çok da aslında
Onu tabii, bunu dernekle yapıyoruz, anlatacağım onu.
Tamam. Ben sadece böyle bir giriş yaptım. Açıkçası Ersagun Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanı Akçaabatlı İş Adamı Hüseyin Kocabaş'ı şimdi sözü kendisine bırakıyorum. Hüseyin Kocabaş'ı kendinden dinlemek istiyoruz. Buyurun Hüseyin abi.
Teşekkür ediyorum. Önce sunumdaki teveccühün için çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ekran senin bu arada. Ekrandan çekiliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olasın. Biraz kendimden bahsedeyim. 1965 Akçaabat doğumluyum. İlkokulu Salacık'ta. Niye Salacık? Aslen Darıcalıyım. Ben Üstürkiyalı. Eski adıyla Üstürkiye. Darıcalıyım ama Salacık İlkokulu evimize daha yakın olduğu için ebeveynler orayı tercih etmişler. Salacık İlkokulu'ndan başladık. Tahmin ediyorum herhalde 200 metre mesafede okul bize. Salacık İlkokulu'ndan sonra Akçaabat Ortaokulu'nu Akçaabat'ta okudum. Şimdiki Selami Yardım İlkokulu'nun olduğu yer rahmetli müdürümüz Aydın Berber'in zamanı. Akabinde 78 ya da 79 girişliyim. Akçaabat Ticaret Lisesi'ni okudum. 82 mezunuyum orada. Ticaret Lisesi'nden sonra tabii bitirir bitirmez üniversite sınavlarına hazırlana duruyor iken rahmetli babam o zaman 982 İstanbul Tuzla'da yeni gemi inşaatına başlamış idi. Oğul sana ihtiyacım var dedi. İhtiyacımız var insan gücüne. Dolayısıyla biz de tabii üniversite hak getire otobüse atladığımız zaman o zaman çok sık uçak seferleri yoktu. Kameroğlu bizim için çalışıyordu. Oradan İstanbul'un yolunu tuttuk. Tutuş o tutuş. 82, 2020, bilmem kaç oldu? 38 sene mi? 39, o civarda, 38 sene. Bugün bugün buralardayız. Ama tabii memleketi hiç boşaltmadık. Anne baba daha düne kadar hep memlekette ki annem hala memlekette, kardeşlerim orada. Türkiye'de dede yadigarı topraklar duruyor. Yani orada hala bacadan duman tüttürüyoruz ve bedenini tüttürmeye çalışacağız. Tabii İstanbul'a geliş genciz. Bir 82, 18 yaşındaydım tahmin ediyorum. Tuzla'da hemen işe başladık biz. Ne yapıyorduk? İşte babaya yardımcı olacak. Aklınıza ne geliyorsa bir gemi inşaatında Sacından elektrotuna, borusundan fitinglerine, dirseğinden flanjına, cıvatasından puluna ne gerekiyorsa piyasadan temini ile ilgili bir yandan öğreniyorum, bir yandan yetişiyorum, bir yandan eksiklerimi gideriyorum. Ama o geminin inşası ile tam ki 18 ay, tabii 18 ay yoğruldum. Yani bu mesleğe şu anda bu mesleğe bu kadar vakıfsam bunun temelinde gemiyi tanımak olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Omurgasından en üstteki mast dediğimiz direğe kadar ki bütün bölümlerinde inşaatı boyunca bulunduğum için çok iyi tanıyorum. Ne nedir, ne şekil olmalıdır, nasıl olursa daha verimli olurun kararlarını verebilecek pozisyona o yerinde fiziki eğitim tabii ki çok katkı sağladı. Tabii inşaat bitti, gemi sefere girdi. Gemi sefere girdikten sonra daha öncesinde biz yine armatörlük devam ediyor. Ben 3. kuşak armatörlüğü yapıyorum. Rahmetli dedem İsmail Kocabaş, İsmail Kaptan namı diğer, takacılıktan başladı mesleğe. Yani benim görüşüm herhalde bir 80 sene var ailenin deniz bahriyesi. Ama benim hatırlayabildiğim tabii ki ancak 70'lerden sonrası. Ama bugün bile biraz önce adını söyledi, Kaltur Denizciliğin kuruluş tarihi mesela 1965 benimle yaşıt. O zaman kurulmuş. Öncesinde de yine saç gemiler varmış. Kalaycı Güner diye 1000 tonluk bir gemi vardı mesela. 93 senesinde Kefken'de batan. Onunla beraber ticaret yapılıyordu o zaman. Diyeceğim ne ki gemi bitti, seferler başladı ama bu sefer kabotaj seferleri yapmıyor. Kabotaj seferine Türkiye sahilleri bir Türk limanından bir başka Türk limanına yapılan seferlere kabotaj seferleri diyoruz. Gemi tabii yurt dışı seferleri yapmaya başlayınca bir yetersizliğin olduğu ortaya çıktı. O da benim eğitimimi yarıda bırakmış olmam. Ticaret Lisesi'nden evet çok işime yaradı açıkçası bu dönemde. Çünkü gemi yapılırken de bütün yurt dışından yapılan fiili ithalatlar olsun, gümrük mevzuatları ile ilgili olan kısımlar olsun, bunların kayıtlarını tutmakta, efendime söyleyeyim takip etmekte falan çok işime yaradı. Ticaret Lisesi'ni okumuş olmam. Ticaretin en azından bir tarafından tutmuştuk. Tabii ki oradaki uygulamayla gerçek hayat çok birbirine benzemese de ama nüans olarak yakalayabiliyorsunuz bir yerde.
Bu eksiklik tabii eğitimdeki eksiklik çok bariz olmaya başladı. Bu barizlik aslında yabancı dilden kaynaklanıyordu. Yoksa eğitimimiz Allah'a şükürler olsun işi götürecek düzeydeydi ama uluslararası ticaret yapan bir firmada, gemide mecbursunuz yabancı dil bilmeye. Eğer yabancı dil bilmiyorsanız bu işi başkalarının size yardımıyla ancak yapabilirsiniz. Dolayısıyla tabii ki baba ve o zamanki ortağı da lisan bilmiyorlardı. Velhasıl kelam 1985 yılında karar verdim ve Londra'ya gemi işletmeye okumaya gittim. 85, 86, 87 yılları Londra'da gemi işletme konusunda eğitim aldım. 87'de okul bitirdikten sonra yine orada bir denizcilik firmasında 4-5 ay kadar staj yaptım mesleğimle ilgili olarak. 87'de döndüm. Tabii bu arada gemiler çalışıyor, işletmeci var şirkette. Onun söylediği şekliyle beraber bir şekilde işletmeye gidiyor. O ne derse bizimkiler de evet diyorlar. Yazanı anlamadığım müddetçe de yapacak bir şey yok sonuçta. Ofise döndük. Tabii o arada askerlik geldi çattı. Mecburen askerliği ifa etmek durumunda kaldık. Altında askerlik için de bedelli yapacağım diye hep geldim. Ama Londra'dayken vize meselesi vardı. Onu halledeyim derken tekrar bizi öğrencilikten bir şeyler yaptılar orada. Geldiğimizde Bakayal'dan çıkmışız anlayacağın. Bakay olmadığım için de kısa dönem yapamadım. Beni <laughs> uzun dönem yolladılar. Ama sağ olsun o günkü ortamlarda yine de ofise yakın bir yerde askerlik yaptım İstanbul'da. İşimden de çok fazla geri kalmadım açıkçası. Bir şekilde hallettik işi. Sonrasında askerlik bitti ve işin başına geçtik. 89. 89'da başladık. Şirketteki o zaman işlerimizi gören, İngilizce bilen broker dediğimiz bu bağlantıları, geminin işletmesiyle ilgili işlemleri yapan arkadaşımız ben gelince burada bana fazla yer kalmadı deyip ayrıldı. Onun ayrılmasından sonra 89'dan bugüne kadar şirketlere yüklendik. Çok şükür alnımızın akıyla beraber bugüne kadar üzerine koya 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 bir şekilde de getirdik. Ve işte bugün de buradayız.
Hüseyin abi, evet, şimdi bakıyorum yani
Efendim. Sesinde Sayın Kök Ustaoğlu, sesinde bir sıkıntı var. Ben seni çok rahat duyamıyorum. Bir de görüntün çok net değil. Acaba benim bağlantımda mı bir sıkıntı var yoksa?
Şu anda nasıl Hüseyin abi?
Ha, ses güzel şimdi, tamam. Evet, görüntü de güzelleşti.
Ses. Şu anda Akçaabat'ta genelinde bir elektrikleri sıkıntı var. Gel git yaşıyor şu anda Akçaabat'ta.
Tamam. Duyamadığım yerde tekrar edeceğim.
Bu anlamda evet, yani ilk başta ilk girişte böyle bir kesinti yaşadık ama olsun. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim Hüseyin abi.
Buyurun.
Yıllar önce Akçaabat'a gittim ama baktım kısa zaman içerisinde çok genç yaştasınız. Yani yaşınızı falan böyle hani sormak da istemiyorum açıkçası. Çok gençsiniz. Benden çok çok daha gençsiniz.
55.
Bunu biliyorum. 5 yaş büyüksünüz. Hani 5 yaş büyüksünüz ama bunu 50'sini söylemiyorum, 40'ını da söylemiyorum. Şimdi KOSTER Yönetim Kurulu hani armatörleri ve
Koster Armatörleri ve İşletmecileri Derneği.
Derneği, Denizcilik armatörlüğü var sizde.
Evet. Sesin, Köksal Bey, sesin gitti. Sorunu alamadım. Alo.
De burada bir işte yönetim kurulu başkanlığı var, teknoloji transferleri var. Tanzanya'da, Kanada
Beni duyabiliyor musun rahat?
yaptınız.
Alo. Köksal Bey, ben sizi duyamıyorum. <clears throat> Tahmin ediyorum kesildik herhalde.
Hüseyin Bey, duyuyor musunuz beni?
Moderatörü kaybettik ama ben ses de alamıyorum. Soru da göremiyorum.
Şu anda ses geliyor mu?
Ha, şu anda geliyor. Ben biraz tek başıma kaldım ama alo, duyabiliyor musun?
Hüseyin Bey, geliyor mu sesim şu anda?
Geliyor, evet. Şimdi duydum.
Duyuyorum. Benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Çok özür diliyoruz efendim. Gel git dedik ya, yaşadık.
Estağfurullah.
Yani çok çok özür diliyorum. Bu anlamda biraz önce bahsettiğimiz konuya tekrar geliyorum.
Estağfurullah.
Dedim ki çok yani bu kadar sektörün içerisinde yani istediğiniz zirveye geldiniz mi?
Çok şapka var.
O zirvede misiniz şu anda? O zirveyi yaşıyor musunuz şu anda?
Ya tabii şimdi zirvenin nereye koyduğunuza bağlı. Kişiye göre ve şeye göre değişir zirve. Tabii çok şükür olsun Allah'ıma. Yani istediğim, bugüne kadar arzu ettiğim hemen hemen her şeyi gerçekleştirdim diyebilirim ama çalışmanın sonu yok. Yani bunu bir zirve, bir menzil olarak ziyade güç yettiğince çalışmaya devam etmek gerekir diye bakalım. Yani illa şunu da başardım, bunu da başardım, şunu da yaptım, şöyle de yaptım diye bir övünçten ziyade yapılanlar zaten malum, neler daha yapılabilirlerin peşinde koşuyoruz diyelim. Biraz önce ses kesildi. Şapkalarımdan bir tanesinden bahsediyordunuz. Koster Armatörleri ve İşletmecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanlığı'nda. Müsaade ederseniz onunla ilgili biraz bilgi vereyim. İzleyicilerimiz de bilsinler. Şimdi bir kere armatör ne demek? Ona bir bakmak lazım. Yani armatör kelime anlamıyla armador, yani donatan. Beni duyabiliyor musunuz? Sayın Ustaoğlu, sesim geliyor mu? Boşa konuşmayayım. Alo. Acaba dinleyicilerimiz sesi alabiliyor mu, izleyicilerimiz, onu bilmiyorum. Sayın Ustaoğlu'nu kaybettik ama izleyiciler duyuyorsa ben anlatmaya devam edeyim.
İsterseniz yine tek baş.
Ustaoğlu çok azizliğe uğradı.